Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Nisan Pazartesi günü akşam yirmi iki kırk iki sularındayken gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, en son yaptığımız arkadaşlar kısa vadeli analizi inceleyeceğiz. Kısa vadeli analizin sonunda bir özet yapmıştık. Biliyorsunuz Cuma günü yaptığımız analizin sonunda şunları konuşmuştuk. Peki ne yazmıştık? Ons gümüşte yirmi altı nokta on beşten bir düşüş trendi başlıyor. Burada şu aşamada altında olduğu gibi yirmi beş nokta yedileri ufak boyutta bir düşüş trendi hedefler. Yani yirmi altı nokta on beşlerden ufak bir düşüş trendi başladı. Ve burada da yirmi beş nokta yedi üzerinde kaldıkça bu düşüş trendi çok fazla büyümez. Yani ufak bir düşüş trendi olarak kalabilir demiştik. Destek yirmi beş nokta yedi, yirmi beş buçuk, yirmi beş nokta iki, direnç yirmi altı nokta on beş, yirmi altı nokta altı, yirmi altı nokta sekiz demiştik ons gümüşte. Peki gram gümüşte ne demiştik? Gram gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. Ancak yedi on bir bölgesinde ciddi bir, bir direnç var. Düzeltme geldi ancak altı doksan altı üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demiştik. Burada da yine destek dirençleri vererek videomuzu tamamlamıştık Cuma günü yirmi üç Nisan gününde. Peki şimdi e, biz e, öncelikle yine ons tarafından başlarsak ons grafiğine baktığımızda arkadaşlar e, karşımıza çıkan tabloda bugün yeşil bir mumla e, kapatacağız gözüküyor. Ve bizim için yirmi altı nokta on beş önemliydi. yirmi altı nokta on beşlerin üzerine doğru e, hareket e, atacak gibi gözüküyor. Burada da yine bizim bahsettiğimiz hani şu alttan destek olup da e, karşımıza çıkan seviye, bakın burada yirmi beş nokta yedilerden bahsediyorduk. Birazcık daha aşağı almamız gerekiyordu. Bunu şöyle daha hassas bir şekilde koyarsak, evet, şimdi daha iyi oldu. E, bu durumda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu destek noktası yirmi beş nokta sekizlerden geçiyor. Bugün gördüğümüz en düşük seviyede yirmi beş nokta sekiz. E, biz de Cuma günü yirmi beş nokta yedilerden bahsetmiştik. O seviyeler üzerinde kaldıkça bizim e, buradaki düşüş trendinin hani e, yirmi altı nokta on beşlerden bir düşüş trendi başladı demiştik ya, bakın oradaki ufak düşüş trendinin buradaki gibi yine benzer şekilde bir hale alabileceğinden bahsetmiştik. Bu noktada tutunmamız e, şimdi artık yeniden yukarı doğru bu düşüş trendini, ufak düşüş trendini bitirip acaba yönümüzü tekrardan yukarı doğru çevirebileceğiz mi diye bu paralel kanal içerisinde bakın dikkat edin. Bu şekilde devam ediyoruz ve buradan da tekrar e, yukarı doğru çıkarsak yarın da yirmi altı nokta ikilerin üzerinde bir kapanış bizleri yukarı doğru güçlendirecektir diye e, ben düşünüyorum. O seviyeyi de yine e, yirmi altı nokta iki veya yirmi altı nokta üç olarak kabaca size şimdiden söyleyelim.
Ve burada da dikkat edin, yine hatırlatalım geçtiğimiz hafta neler yaşamıştık. Bakın iki tane tepe oluşmuştu. Bu iki tepeyi kolay kolay geçemeyebiliriz. V şeklinde bir formasyon. Sonrasında burada bir kendi içerisinde ufak bir düşüş trendiyle düzeltme. Bunları da birleştirdiğimizde de fincan kulp formasyonumuz aslında artık hepinizin de alıştığı şekilde oluşmuş oluştu. Çünkü bunlar çok sık karşımıza çıkan formasyonlardır. Bakın ileride belki de bu şekilde yirmi sekiz buçuk dolarda, yirmi sekiz nokta iki dolarda pardon, yine kendisini gösterecektir diye ileriki aylarda, günlerde bunları da bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Ve bu durumda da belki de Mayıs sonuna doğru da yirmi beş nokta ikiler karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Peki şimdi biz burada ilk toparlanma sinyali geldi ama arkadaşlar bizim yarın duruma bakmamız gerekiyor. Çünkü indikatörlere baktığımızda ben çok çok net bir şekilde yukarı doğru gittiğimizden emin değilim. O yüzden yarın e, durumu inceleyeceğiz. E, sizlerle beraber tekrar yirmi altı nokta iki yirmi altı nokta üç seviyesi civarından tekrardan yukarı doğru bir hareketi kovalayacağız diyebiliriz arkadaşlar. Peki e, şimdi çok fazla uzatmadan gram gümüş sinyal, e, gram gümüş e, analiz sayfasına geçelim. Burada durum birazcık daha farklı arkadaşlar. Öncelikle günlük baza geçelim. Günlük baza geçtiğimizde e, dolardan da kaynaklanan bir e, düşüş trendi yarın başlayabilir diye dolar analizi videomuzda da bahsetmiştik. O yüzden e, gram gümüş de doğrudan etkilediği için e, ons gümüş gibi. Dolayısıyla burada da gram e, gümüş daha çok aşağıya baskılıyor. Bu noktada takip edeceğimiz nokta altı doksan altı arkadaşlar. altı doksan altının üzerinde kapanışlara e, devam edersek, özellikle yarın bizim için çok e, kritik. Bu seviyenin üzerinde kalırsak bu hareket e, bugün olduğu gibi düzeltme olarak kalıp yukarı doğru hareketine devam eder. Bu sefer yedi onun da üzerine hedefler diye düşünüyorum. E, hangi noktalara doğru gider diye e, sorarsanız şu an daha oluşmadı ama yine de şöyle bir bakmaya çalışalım. Burada kabaca baktığımızda ise evet yedi on altı ve yedi yirmi beş seviyeleri karşımıza, eğer yedi sıfır sekiz üzerinde bir kapanış olursa önümüzdeki günlerde gelecektir. Peki tam tersi eğer yarın altı doksan altıların altında bir kapanış gelir ve analiz sistemime göre bir düşüş trendi başlarsa nereler gelebilir diye sorarsanız, evet altı seksen yedi var arkadaşlar, burası önemli bir destek. Onun altına çok kolay sarkmayabilir. Eğer onun altına sarkarsa da altı yetmiş dokuzları sizlere söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Peki e, indikatörlere baktığımızda ne gösteriyor? İndikatörler bize sanki aşağı doğru hareketin daha çok potansiyel olduğunu gösteriyor. beş saatlik bazda ise beş saatlik bazda zaten e, burada altı doksan altılardan başlayan bir yükseliş hareketi yedi sıfır sekizde e, sonlanmıştı tepe noktası. Ve burada da yedi sıfır ikilerden yedi sıfır üçlerden bir düşüş trendi başlamış gözüküyor.
Burada da yine e, altı doksan dokuzların altında kaldıkça beş saatlik bazda da düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Peki yine günlük baza dönelim. Ee, bizim yarın için artık kritik bir noktaya girdiğimizi tekrardan anımsattıktan sonra yavaş yavaş bir özet yapıp videomuzu tamamlayalım. Şimdi şu yazı tipini bir siyah çevirelim. Evet, ons gümüşte yirmi beş yirmi altı nokta on beşten ufak bir düşüş trendi başlamıştı. yirmi beş nokta yedi bizim için bu ufak düşüş trendinin sınırı idi. Bu noktanın üzerinde kalmayı başardık ve tekrar yirmi altı nokta iki üzerine atmaya çalışıyoruz. Yarın hem ons hem de gram açısından önemli. Ee, burada e, bizim destek noktalarını verelim. Çünkü e, yine önemli olacaktır. yirmi beş nokta sekizi yazalım. yirmi altı e, destek noktası. E, daha altları yazmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yirmi beş nokta sekizin altına geçersek o zaman farklı bir duruma geçeriz. Direnç noktasına yirmi altı nokta iki, yirmi altı nokta altı da bizim için e, çok önemli bir direnç. Onun yanına da bir yıldız koyuyorum şimdiden. yirmi altı nokta sekiz, yirmi yedi, yirmi yedi nokta iki diye gidiyor arkadaşlar. Daha üst noktaları da e, kısa vade olduğu için çok fazla yazmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şu yazı tipini birazcık daha büyütürsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, herhalde bu şekilde daha iyi okunuyor. Şimdi e, gram tarafına geçelim. Gram gümüşte e, dolarla birlikte bir dolardaki düzeltme ile birlikte gram gümüşte de bir düzeltme meydana geldi. Burada takip edilmesi gereken seviye altı doksan altı, altı doksan yedi. Ee, bu seviyenin yarın üzerinde kalmalıyız. Yolumuza yukarı trend şöyle diyelim için, yani yükseliş trendinin devamı için. Peki destekleri yazalım yine. altı, e, doksan altıyı hemen yazalım. altı seksen yedi, altı seksen Direnç noktasında ne var? altı doksan dokuzu yazmaya gerek yok arkadaşlar. yedi T L psikolojik, yedi sıfır üç, yedi sıfır sekiz, yedi on bir ve yedi on dört seviyelerini yazabiliriz arkadaşlar. Burada da yedi sıfır sekizin yanına bir yıldız atmak istiyorum. yedi sıfır sekizin üzerinde kapanışlar bizleri çok daha sert bir şekilde yukarı doğru götürebilir. O yüzden o seviyeyi takip edeceğiz. Eğer bu hareket altı doksan altıdan dönüp yukarı doğru tekrardan yönünü çevirse o zaman karşımıza çıkacak noktaları o şekilde yorumlayacağız. yedi sıfır sekiz önemli. Burada da yirmi altı nokta altı önemli diyebiliriz arkadaşlar. Evet, videomuzun yavaş yavaş sonlarına gelmeye başlıyoruz. Ee, kısa vadeli günlük analizi yapmaya çalıştık. Hafta sonu da aylık ve e, haftalık bazda analizleri yapmıştık ama bunlar orta ve uzun vadeli durumlar tamamen günlük bazdan bağımsız olarak adlandırıyoruz. Peki şuraya yine özetimizi koyalım, koyalım arkadaşlar ve son olarak bunu kaydettikten sonra e, teknik analiz eğitimi almak isteyenler arkadaşlar varsa, e, ben teknik analiz öğrenmek istiyorum derse arkadaşlar, e, bizim teknik analiz e, video eğitim setimiz var. Buna katılma koşullarını öğrenmek isterseniz buradaki mail adresine bir mail atarsanız boş da olsa sizlere otomatik cevap gelecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.